Selam arkadaşlar. Sizlere yeni bir video çekip sizlere tanıtmak istedim arkadaşlar. E, bugünkü videomuz tamamen yatırımsız arkadaşlar. E, güzel bir Ponzi sistem bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir e, at sallanıyor arkadaşlar. E, bu atı elli vuruş veriyor arkadaşlar. Kayıt olduğunuzda şöyle yapalım. E, şöyle diyelim size arkadaşlar. Size bırakacağım referans link ile kayıt olduğunuzda şu kalp yazan noktada, yani görüyorsunuz bir yazıyor ve kalp var. Burada size elli tane vuruş veriyor arkadaşlar. Bu vuruşla gördüğünüz gibi e, dolar topluyorsunuz. Ben elli vuruştan bir nokta seksen sekiz dolar toplamışım arkadaşlar. Bunu beş dolar yaptığınızda çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Evet, tamamen yatırımsız olarak çekebiliyorsunuz. Bakın bir vuruş var. Ben size ne yapmanız gerekeceğini şu an göstereceğim. Bakın şöyle vuruyorsunuz. Bakın yani her seferinde ama dolar vermiyor. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Ama beş dolar yaptığınızda bunu kazanabiliyorsunuz. Bakalım bu şansımıza ne verecek? Evet, bir şey vermedi arkadaşlar ve boş geçti. Olsun, önemli değil arkadaşlar. Size kayıt yaptığınızda elli vuruş verecek ve bunu beş dolar yaptığınızda çekebileceksiniz arkadaşlar. Bakın günlük diyor mesela, burada günlük seviyeler var arkadaşlar. E, seviyelere basabilirsiniz. Şöyle e, mümkün olduğu kadar arkadaşlarınızı davet ettiğinizde e, level bir level üste çıkıyorsunuz arkadaşlar. Bir level üste çıktığınızda bunlar daha çok yani e, ödül veriyor arkadaşlar. Görüyorsunuz beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on diye e, gidiyor bunlar arkadaşlar böyle. E, şöyle bakalım, arkadaş davetiniz var burada. Teklifler var, günlük var, işte kupa. E, yani bu tamamen yatırımsız bir sistem arkadaşlar. Bakın beş dolar diyor, kazanabilirsiniz diyor. Yani arkadaşlarınızı davet edip de burada çekilişe de katılabilirsiniz. Çekilişte yapabilirsiniz. Evet, parayı nasıl çekeceğim derseniz arkadaşlar. Parayı e, Dogecoin, Tron, Bitcoin olarak falan çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Diğer borsalarınıza. Ama bakın Bitcoin ne diyor? elli dolar çekebilirsiniz diyor. Litecoin yirmi beş dolar. Dogecoin beş dolar çekebilirsiniz arkadaşlar. Tron'da da beş dolar çekebilirsiniz. Bizi Dogecoin'le Tron ilgilendiriyor şu an. Bakın diğerleri e, yüksek paralar arkadaşlar. E, bakın mesela dedik ki Tron çekin. Geri çekin dediğiniz zaman e, şu an bir seksen sekiz var, o yüzden çekemiyorum. Ama beş dolar olduğunda bunu çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Vakit kaybetmeden yerinizi almanızı istiyorum arkadaşlar. Tamamen yatırımsız bir sistem olduğundan e, yerinizi alın, şansınızı deneyin derim arkadaşlar. Aşağı bırakacağım. Referans linkinden de kayıt olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Hepinize şimdiden bol kazançlar diliyorum. Diğer videolarımda görüşmek üzere arkadaşlar.